İnna Allahe ceale bil mağribi baben mesiretü ardıhi seb'ine amen littevbeti la yuğlaku ma lem tatlu'iş şemsü min kıbelihi ve zâlike kavluhu yevme ye'ti ba'du ayati rabbike la yenfa'u nefsen imanuha. Safvan İbni Assal radıyallahu anh'ten rivayet edilmiş onuncu hadis-i şerif. Bunun konusu ne? Allahu Teala Hazretleri batı tarafında genişliği yetmiş yıllık bir kapı yarattı. Gün batısı tarafında genişliği yetmiş yıl gidecek de bir insan o genişlikte bir kapı yarattı batı tarafında. Niçin bu kapı? Lit tevbe. Tevbe kapısı. Yani kullar tevbe etsin, efendim o kapıdan e, böylece emin olarak geçsinler, tevbeleri kabul olsun diye tevbe kapısı. Şimdi bu kapı la yuğlaku malem tatlu işşemsü min kıbelihi. Güneş battığı yerden doğmadıkça bu kapı kapanmayacak. Yani kıyametin alametlerinden birisi nedir? Güneş bir akşam batacak, batıdan her akşam batıyor, doğudan sabahleyin doğuyor, tamam. Sabah ezanı oldu diyoruz, doğudan doğuyor. Aşağıdan hop yine doğudan doğuyor. Daha doğrusu biz dönüyoruz da öyle görüyoruz. Şimdi kıyametin alametlerinden birisi nedir? Güneş batıdan batacak, bekle ki doğudan doğsun. Doğudan doğmayacak. Üç gün geçecek. Peygamber Efendimiz böyle buyuruyor. Güneş batıdan batacak, doğudan doğmayacak. Üç gün geçecek. Ondan sonra batıdan doğacak. Battığı yerden doğacak. Doğudan bekle, bekle yok. Doğudan yok. Doğudan doğmayacak. Üç gün karanlıkta kalacak insanlar doğmayacak. Ondan sonra şeyden doğacak. Battığı taraftan, batıdan doğacak. İşte bu artık kıyametin alametidir. Ondan sonra kıyametin şeyleri sökün edip devam edecek. Şimdi bu nasıl olur diye sordu bana mühendisler. Yani güneş batıdan batıyor, sonra batıdan nasıl döner? Doğar. Eksen yüz seksen derece dönerse o zaman olur. E, eksen yüz seksen derece nasıl döner? Biliyorsunuz efendim e, eksi manyetik kutuplar birbirlerini iter.
Eksiyle eksi yan yana getirirsen birbirini iter. Artıyla artıyı aynı cins kutupları yan yana getirirsen birbirini iter. Uzun bir mıknatıs çubuğu al, ötekisini de al, ikisinin aynı kutuplarını birbirine yanaştırmaya çalış, yanaştıramazsın. İterler birbirlerini, yanaşmazlar. Zıt kutuplar, yani eksiyle artı birbirini çeker ama eş, aynı kutuplar birbirini iter. Herhalde dünyanın etrafından böyle bir gök cismi geçecek, e, efendim aynı cins olan kutup itecek kuzey kutbunu, efendim bir dönüş olacak. Dünya böyle dönüp duruyorken böyle olacak. Orada da bocalayacak, üç gün şey yapmayacak. Ondan sonra batıdan dönüyor gibi gelecek diye ben böyle izah ettim. Hoşlarına da gitti şeyler, mühendislerin. Efendim böyle bir izah yapmam da hoşlarına gitti. Nasıl olur çünkü batıdan doğması için aslında güneş şey yapmıyor, dünya dönüşüyle onu sağlıyor. Dünyanın dönüşü tersine nasıl döner? Ekseni alt üst olduğu zaman. Tamamen yüz seksen derece döndüğü zaman olur. İşte o zaman artık tevbe yok. Yani bu ne demek? Kullar şimdi günahkar mısın? Suçun kabahatin var mı? Tevbe et ya. Estağfurullah lazım ve etûbü ile Allah tevbeni kabul eder. Ama kıyametin o alametleri belirdiği zaman tevbe kapısı kapanacak. Artık tevbe etmek yok. Tevbe etsen kabul edilmesi yok. Çünkü başladı artık kıyametin kopması. Ondan evvel tevbe edeceksiniz. Onun için tevbeye muhterem kardeşlerim acele etmek lazım. İnsan günah işlemiş olabilir. Gençliğimde hocam şöyle hata ettim, böyle işledim. Cahildim, tamam. Olabilir. Ama hatasını anlar anlamaz tevbe edecek insan ve dönecek. Tevbe ne demek? Dönüş demek. Hataya sözle tevbe ya Rabbi deyip de devam etmek tevbe değildir. Dönüş olacak. Bir daha işlememeye azmedecek, dönüş olacak. Tevbe dönüş demek çünkü. Yapıyorken yapmayacak. Ters dönecek. Gidiyorken gitmeyecek. Meyhaneye gidiyorken gitmeyecek. Şu günahı işliyorken işlemeyecek. Yani işlemeye devam ederken tevbe olmaz. Tevbenin şartı nedir? Bırakacak günahı, bir daha işlememeye azmedecek, tevbe odur. Tevbeyi çabuk yapmak lazım. Neden? Peygamber Efendimizin hadis-i şerifinde buyurmuş ki accilu bit tevbe. Tevbeye acele edin. Tevbe yapmaya acele edin. Kablel mevt. Ölüm geliverir. Ölümden evvel acele tevbe yapıyor. Hocam dur bakalım daha bana ölüm gelmesin. Niye gelmesin? on altı yaşındayım. E, bir araba çarparsa on beş yaşındaki de gidiyor, on altı yaşındaki de gidiyor. Gökten pat diye bir şey inerse, efendim bir elektrik teli cırt yakıyor, efendim tel kopuyor, bilmem ne oluyor. Yani kaza, görünmez kaza diyorsun. Adam otobüsün içinde gidiyormuş, Öndeki kamyondan bir odun parçası düşmüş, tak tuk tak tuk, yolda hoplaya zıplaya otobüsün camına bir vurmuş, şoförün yanından vız diye geçmiş, şoföre vurmamış, camı kırmış. Şoförün yanından geçmiş, birinci sıradan geçmiş, ikinci sıradaki falanca adamın kafasına tak diye vurmuş, öldürmüş. Bak gördün mü? Nasıl ayırıyor Azrail aleyhisselam? O ölmeyecek, o ölmeyecek, şu ölecek, tak! Nasıl? Kafasına geliyor, ölüyor. Eceli gelen gider, muhterem kardeş. Eceli gelen gider. Onun için ne diyor Peygamber Efendimiz? Ölmeden evvel tevbeye acele edin. E hocam bak tevbe kapısı açık duracakmış. yetmiş yıllık bir kapı. Allah! Geniş mi geniş? Herkes geçer ya buradan. Hiç sıkışıklık olmaz. İyi ama, iyi ama ya ölü verirsen? Bir de ölüm var. Ölüm var. Ne zaman? Hiç belli olmaz vallahi. Allah dua edelim. Hayırlı uzun ömür versin. Tamam, pir-i fani ol. İnşallah torununun torununun torununu görürsün. Kıyameti beklememek lazım. Kıyameti uzakta sanmamak lazım. Kıyamet ne zaman kopacak? İnşallah beş yüz sene sonra kopar. Ben görmeyeyim de benden sonra tufan ne olursa olsun. İyi ama bir başka hakikat var. İzâ mâtel insanu fakat kâmet kıyametuhu. İnsan öldü mü onun kıyameti kopmuş demektir. Bitti. Sen artık başka kıyamet bekleme. Sen öldün mü senin kıyametin koptu demektir. Onun için kıyamet uzakta değil. Nerede? Ensende. Ensenin kökünde kıyamet. Yani ölürsen senin kıyametin kopmuş olacak. Özel kıyametin kopmuş olacak. Onun için ne yapması lazım? Muhterem kardeşlerim, bunların için söylüyoruz? Korkutmak için mi? Hayır. Kendimizden mi söylüyoruz? Hayır. Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerini söylüyoruz. Ne yapmak lazım? Ölüm geliverir diye, ölüm insanın başında neylersin? Ölüm herkesin başında, uyudun, uyanamadın olacak. Efendim, taht misali o musalla taşında efendim bir namazlık saltanatı olacak insanın. Ölüm gelir diye tevbeyi çabuk yapmak lazım. Tevbe kapısının genişliği geniş, tamam. Seni de alır, beni de alır. Herkes oradan geçebilir. Geç, buyur. Hemen geç. Ne duruyorsun? Geç. Tevbe ya Rabbi de. Döndüm ya Rabbi senin yoluna de. Senin iyi kulun olacağım de. Efendim ıslah ol. İyi insan ol. Bırak günahı, haramı, yalanı, dolanı, Allah'ın sevmediği şeyleri, iyi insan ol. Bu kadar. Bu kadar kolay. Yok ileride yapacağım, yaşlanınca yapacağım, emekli olunca yapacağım. Ya yaşlanamazsan, ya o vakte erişemezsen, o zaman hapı yutarsın. Tevbesiz gidersen, günah üzere gidersen hapı yutarsın. Evet.
Bu nedir diyor Peygamber Efendimiz? Vezalike kavluhu, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'deki ayetini gösteriyor delil olarak. Yevme ye'ti ba'du ayati rabbik la yenfa'u nefsen imanuha lem tekun amenet min kabl. Burada yazmıyor ama devamı öyledir o ayetin. Nedir o ayeti kerime? Yevme ye'ti ba'du ayati rabbike. Senin ey Resulüm Rabbinin bazı ayetlerinin geleceği o gün var ya, kıyamet günü, o kıyamet kopma zamanı günü var ya, o zaman geldiği zaman la yenfa'u nefsen imanuha. Bir insana, bir nefise, bir kişiye imanı fayda etmez. Allah Allah, iman fayda ederdi. Niye fayda etmez? Çünkü tevbe kapısı kapandı. Lem tekün amenet min kabl. Daha önceden iman etmemişse geçmiş ola, iş işten geçti, tevbe kapısı kapandı, dönüş imkanı bitti, kıyamet kopmaya başladı. Artık şimdi inandım. Yani inandın ama geçmiş ola, iş işten geçti. Daha önce inanmamış olan insana imanının fayda vermeyeceği o gün diye o ayeti kerimeyi okumuş arkasında. Yevme ye'ti ba'du ayati rabbike la yenfa'u nefsen imanuha lem tekün amenet min kabl. Önce inanmamış. Onun için o gün gelmeden evvel tevbe etmek lazım. Yani işin doğrusu, akıllıcası nedir? Hemen tevbe etmek lazım. Hemen tevbe etmek lazım. Çünkü ölüm ensemizin kökünde. Ne zaman geleceği belli olmaz. Ama Allah Teala Hazretleri hepimize sıhhatli, afiyetli, uzun ömürler versin. Duamız böyle. Duamız böyle de işin nasıl olacağını Allah bilir. Nasıl olacağını Allah bilir. Tamam, biz yaşayalım gene yüz elli yıl, iki yüz yıl da Allah'ın sevdiği kul olarak yaşayalım.